Merhaba, iyi günler. Bugün Batı'daki müesses nizamın çürümesi üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Batı medeniyeti 17. yüzyılın sonundan itibaren 18. yüzyılla beraber aydınlanmayı yaşadı ve o aydınlanma sürecinden sonra önce sanayi inkılabını gerçekleştirdi. Daha sonra sömürgeleşme ve kolonileşme. Orada önemli bir fark var. Batı sadece sömürgeleşmemiştir. Batı sadece kolonileşmemiştir. Hem sömürgeleşmiştir hem kolonileşmiştir. Yani bazı bölgeleri gerçekten sömürmüştür. Afrika'da, Hindistan'da olduğu gibi. Bazı bölgelerin ise kalkınmasına yardımcı olmuştur. Yeni Zelanda'da, Avustralya'da, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada'da olduğu gibi. Yani olay tek taraflı değildir. Onu söylemek lazım. Hem bir kolonileşme vardır hem bir sömürgeleşme vardır. Bu da ayrı bir antraparantez söylenmesi gereken bir şey. Ve bu birikimi sanayi inkılabını gerçekleştirdikten sonra devrimler, savaşlar vesaire İkinci Dünya Savaşı'na kadar Batı medeniyeti parçalı bir halde. Bir kısmı demokrasi, bir kısmı otokrasi, hatta diktatörlüklerle doluydu ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan süreçte Batı medeniyetini ya da Batı dediğimiz şeyi, Avrupa Birliği, NATO ve Amerika'yı, yani OECD ülkeleri denebilir. Ondan sonra dünyanın geri kalanından ayıran en büyük fark stabil, istikrarlı demokrasiler olmasıydı. Ve bir stabil devletin, istikrarlı devletin, iyi işleyen bir demokrasinin en belirgin tarafı şudur. Kim iktidara gelirse gelsin, müesses nizam dediğimiz, establishment dediğimiz sistem işler. Sistem işler. Böyle gizli kontlar, işte şeyli, tanınmayan adı saklı başkanlar falan olduğundan değil. Sistem öyledir. Yani sistem aşırılıkları törpüler ve kim iktidar olursa olsun Avrupa'da ya da Amerika'da aslında vatandaşın günlük hayatı çok değişmiyordu. Mesele buradan kaynaklanıyor. Yani Amerika örneğini düşünürseniz Nixon'ın başkan olmasıyla Kennedy'nin başkan olmasının ya da Jimmy Carter'ın başkan olmasıyla Reagan'ın başkan olmasının vesaire vesaire çok büyük bir farkı yoktu. Ne farkı vardı? Ekonomik olarak biri biraz daha liberal, daha özelleştirmeci, öbürü biraz daha devletçi davranırdı. Bu dediklerim İngiltere'de Labour Party ile muhafazakar yani Conservative Party arasında da, Almanya'da SPD ile CDU arasında da, Fransa'da Mitterrand'la Chirac arasında ya da De Gaulle arasında artık neyse çok değişmiyordu. Yani vatandaşın günlük hayatına ekonomi biraz etkiliyordu. Bir %10, %20 civarında diyeyim. Yani orada bir değişim oluyordu. Onun dışında Batı toplumlarında İktidar değişimi çok önemli bir şey değildi. Ben buna sarkaç diyorum. Yani sarkaç ister sola gitsin, ister sağa gitsin, sarkacın salınımı düşük şiddette kalıyordu. Bu bir toplum için iyi bir şeydir. Bu yüzden seçimlerde katılım oranları da daha düşüktü mesela. Hani şey odur. Bunu Türkiye için de söylerim. Seçime gitmeyin, oy atmayın gibi bir şey demem. Vatandaşlık hakkıdır ve görevidir. Fakat şu da bir gerçek, bunu açık söyleyeyim. Türkiye'de seçimler ne kadar gerilimliyse katılım o kadar fazladır. Türkiye'de stres ne kadar azsa, ülke ne kadar normal gidiyorsa katılım o kadar düşüktür. Türkiye üzerinde düşünürsek katılımın düşük olması aslında ülke için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Garip gelebilir. Yani bir seçim, iki seçimle ilgili değil bu dediğim. Genel itibariyle söylüyorum. Yoksa bir seçim birine yarar, bir seçim bir başkasına yarar. Böyle bir algıyla söylemiyorum. Genel itibariyle Türkiye'de seçimlere katılım oranı düştükçe ülkedeki gerilim düşük demektir. Türkiye'de katılım ne kadar yüksekse gerilim o kadar fazla demektir. Bu bir sosyolojik vaka. Bu görülebilir. Fakat Batı'da bu değişimin farkında olmaması aslında tarafların, yani merkez sağ ile merkez solun iki kaide üzerinden davranmasından kaynaklanıyordu. Bir, karşı tarafın galibiyetini tanımak, yani seçimin meşruluğunu tanımak. İkincisi, temel insan hakları, temel ekonomik prensipler, temel hukuksal prensiplerde sistemin işleyişine fazla müdahil olmamak. Yani hukukun işleyen bir tarafı vardı, demokrasinin işleyen bir tarafı vardı. Bunu normal zemin içerisinde değiştirme hakkı vardı ve Batı şey bitene kadar, Soğuk Savaş bitene kadar, hatta Soğuk Savaş bittikten 10 yıl sonrasında 2010'lara kadar çok kabaca söylersek bu uzlaşıyı devam ettirdi. 2010'lardan sonra 2008 ekonomik krizinin bunda çok büyük etkisi vardır. Ama başka bir sürü faktörle beraber Batı her ne kadar askeri sahada çok büyük felaketler yaşamasa da, yani teknolojisini vesaire geliştirse de iki sıkıntıyla karşılaştı. Bunlardan biri ileriki yıllarda başına muhtemelen çorap örecek olan Çin'in yükselişi. Çin 2000'li yıllarda, 2010'lu yıllarda inanılmaz yüzdelerle büyüdü. %7, 8, 9 gibi akıl almaz rakamlarla. 10 büyüyordu, 7 büyüdüğü sene düşük büyüdük diyordu. Ve Çin belli bir zaman sonunda dünyadaki en büyük ekonomik güç durumuna gelecek. Halbuki Çin otoriter bir rejim.
Çok baskıcı bir rejim. Bu Batı'nın üstünlüğüne birinci challenge. Ama benim bugün anlatmak istediğim ve asıl problem olan Batı için şu. Batı'daki o sağ ile sol arasındaki uzlaşı bitti. Yani artık seçimler gerilimli ortamda yapılıyor. Artık kaybedenin de çok umursamadığı, yani bir sonrakine biz yaparız, öbür arkadaşlar vazifeyi devralsınlar, biz muhalefette vatanına, millete hizmet ederiz mantığı Batı demokrasilerinde öldü. Ciddi anlamda öldü ve bu Batı'da devlet ciddiyeti de çok kuvvetli olmayan adamların iktidara gelmesine neden oldu. Yani Trump özelinde düşünürseniz Donald Trump netice itibariyle Amerikan güreşlerinde, TV şovlarında karşılaştığı adamların suratına köpük döküp tokat atan bir adam. Yani böyle çok devlet ciddiyeti mantığına çok oturmuyor. Ya da Boris Johnson dediğimiz adam İngiliz başbakanı oldu. Covid'de bütün ülke kapanmışken elinde kılıçla dans etti falan filan. Bir sürü örneği var ve sistemde mesela Fransa'da Le Pen henüz kazanmadı. Kazanma ihtimali var ama kazansın kazanmasın Le Pen'in babası Chirac'a karşı seçime girdiğinde 2000 yılında sadece %18 alabiliyordu. Chirac %82 almıştı. Şu anda Macron, gerçi Macron 3. döneme giremez. Yasal olarak imkansız ama merkez bir adayla Le Pen seçime girdiğinde Le Pen kazanır, merkez bir aday kazanır, sağcı solcu bilmiyorum ama Le Pen'in 45'ten aşağı almayacağı kesin, son seçim 42-43 aldı. Yani Batı'da aşırı sağ dediğimiz Hollanda'da Geert Wilders dediğimiz adam İslamofobik, ciddi ırkçı, ciddi anlamda ırkçı ve bu adam Hollanda gibi özgürlüğün merkezi olan bir ülkede birinci oldu yani. Hem de açık ara birinci oldu. Bu Batı'da artık popülistlerin, otokratların ve sistemden önce kendi çıkarını düşünen adamların iktidara geldiğini gösteriyor. Bu Batı için altından kalkılması zor bir olay. Kolay kolay bu popülist havanın altından kalkabileceklerini düşünmüyorum. Ve bu popülist havanın altından kalkamazlarsa Batı medeniyeti dıştan değil ama çok kuvvetli içten çok büyük sarsıntıya uğrayacaktır. Tabii bu dediklerim öyle bir yıl, 2 yıl değil, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıllık süreçlerle alakalı olaylar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet.